Samba de Janeiro.
Evet arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün ee, bir ee, değişik bir video ile karşınızdayım. Bugün R dokuz Ronaldo Fenomeno, bildiğiniz Ronaldo'nun ee, saç kesimini, o Dünya Kupası'ndaki ünlü saç kesimini yapacağız. Bir kendi saçımı, evet. Herkes sürekli diyordu, Can abi biz bunu nasıl yapabiliriz, Can abi biz bunu sen bize gösterebilir misin? Kardeşim tabii ki gösterebilirim. Ayıp ediyorsunuz. Ee, tişörtümü çıkartıyorum ama çünkü saç, kıl, tişört hoş olmuyor. Hemen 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 çıkarttım abi bunu. Arkadaşlar bakın, tek ihtiyacınız olan bir tıraş makinesi çalışıyor olması lazım. O zaman o zaman başlıyorum ben. Yani bizim burada yapmaya çalıştığımız zaten e, şu alanı bırakmak ve geri kalanı direkt e, burada şey yapmak yani. Paketlemek. O yüzden girersek az çok bir <laughs> az çok bir fikir oluşmuş diye düşünüyorum size. Arkadaşlar şu an saçımda böyle T şeklinde bir amblem oluştu. <laughs> Çıkan sese bak, beynimi götürüyor makine direkt. Şimdi yani dedim ki abi yıkasan ne olacak, zaten Ronaldo'ya saygısızlık yani böyle. Ronaldo büyük ihtimalle yıkamıyordu yani. <laughs> Böyle bir şey. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hiç komik değil. Şöyle göstereyim, gayet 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 çok çok iyi. <laughs> Ee, Ronaldo büyük ihtimalle bunu para verip yaptırmıştır yani. O böyle bir adam yani. Britney Spears kardeşim nasıl olmuş? O, o, o beynim akıyor buradan buradan kanlar.
Abi ne o Allah Allah'ım mı ulaşıyorum abi, ne oluyor? Aa, bence oldu ya, net oldu. Evet arkadaşlar, Brezilya'nın ünlü forveti Ronaldo bir zamanlar medyanın onun sakatlığı hakkında konuşması üzerine demişti ki ben size konuşacak bir şey veririm. Ve böyle bir saç stiliyle dünyayı kasıp kavurmuştu. Gördüğünüz üzere çok basit. İsterseniz herkes, yani siz de yapabilirsiniz. Kız erkek fark etmez, herkese yakıştığını <laughs> düşünüyorum şahsen. Ee, ama istemeyen de yapmasın yani. Rahat, biraz rahat yani. Ne yalan söyleyeyim, gayet rahat. Destekleriniz için teşekkür ederim. İste, isterseniz abone olun, beğendiyseniz eğer desteklemek istiyorsanız. Ve şöyle bir bakayım bir. Böyle şöyle bakayım. Yani bak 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 şuna bak bak.
Canan Karatay. Bir gün diyorsun ki köy yumurtası yiyin. Bir gün diyorsunuz ki gidin annenize katın bak.
Her neyse. Ee, yani büyük ihtimal yıkarım bunu ben. Çünkü şu an biraz böyle hafif kirli gibi. Şu arkaya da bir dokunuş atabilirim. Ee, ama desteklediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hepinizle.